Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Bendy and The Ink Machine, yani Türkçesi Bendy ve Mürekkep Makinesine başlıyoruz. Arkadaşlar, ben lafı uzatmayı sevmem. Direkt New Game diyerek başlayalım. Ee, sevgili Henry, ee, yanlışlıkla tıkladım oğlum. Neyse, çeviririm ben orayı büyük ihtimal. Ne anlamı bekliyorsun oradan? Ha. Chapter bir. Chapter bir dedik. Direkt başladık. Bu arada Android'den oynuyorum. Bilgisayarım yok çünkü. Keşke olsaydı. Ne dedi? New Objective. Ee, JOEY'nin sır, sırrını öğren diyor. Araştır. Workshop. Workshop'u ara diyor. Bu ne oğlum? Bura nere? Elleyebiliyor muyum bunları? Elleyemiyorum. Ee, diyor ki e, resim departmanı, mürekkep makinesi, tiyatro, sinema pardon, ee, ve mola odası. Mola koridoru falan. Kilitli galiba. Mürekkepler damlıyor. Rüyalar gerçek olur. Rüyalar gerçek olacak gibi bir şey söylüyor burada. Kilitli. Her yer kilitli galiba. Evet, bendimiz bu. Mürekkep makine. Burası açık büyük ihtimal. Değilmiş. Her yer kilitli. Bu ne oğlum? Bura nere? Exit diyor. Çıkış diyor. Ee, adımına dikkat et. He, zıplama böyle, tamam. Ee,
This lift could use a few dry cells.
Dry cells ne? Dry cell. O ne? Duracell mi? Bu ne? Pil. Pil. Ha, buraya takacağız.
Let's see what you're hiding down there, old friend.
Bakalım aşağıdan ne saklıyorsun benim eski arkadaşım diyor. Ve aşağıdaki şeyi çekiyoruz galiba. Mürekkep makinesi galiba bu. Yeni bir objektif gelmiş. Mürekkep makinesine geri dön diyor. Ee, power istasyon. Power istasyon ne? Ne istasyonu? Burası açılmış. Burası açık değildi. Burası da açık değildi. Burası açılıyor ama. Bunları hatırlıyorum ya. Bunlar. Yok, hatırlamıyorum. Alamıyorum. Aldım. Bu bölüm inşallah bu kadar uzun sürmez. İlk chapter'ı oynayacağım.
I better get over to Time for this.
Ne? Sıkı çalış. Burası tahtalarla kapatılmıştı ya. Boşu boşuna yordu beni buraya. Biz nereden gelmiştik? Dur, burası açılmıştı. Heh, bura. Bu ne?
At this point, I don't get what Joey's plan is for this company. The animations sure aren't being finished on time anymore, and I certainly don't see why we need this machine.
Şimdi bize dediğini bilmiyorum. Orayı çeviririm büyük ihtimal. Aha, açılan nadir odalardan biri. Bunlar ne oluyor acaba? Şey oluyor değil mi bunlar? Ne, sinemalarda hani ekran işte perdeye yansıtmak için olan şeyler var ya, kullanılan şeyler. Ve her yerde bu borulardan var. Ve burası neresi? Ne var burada? Küçük oyuncak var. A- alabilir miyim? A- alabilir miyim? Al- alabilir miyim? A, a. Bu ne? Vana var. Açılmıyor zaten burası. İyi, gidelim. Buralardan biri açıldı mı? Aha. Bunları alıyorum da ne işe yaradığını bilmiyorum. Bu arada ben nereden geldiğimi harbiden hatırlamıyorum. Buraya gitmedik değil mi? Buraya git. O ne? O ne oğlum?
Oh my god. Joey, what were you doing?
Aman tanrım dedi. Joey, burada neler yapıyorsun dedi. Bu ne? Gözüne neden İngiliz anahtarı var? Ya, neyse. İğrenç. Aa, tam yerine düştü var ya. Bu ne? Mürekkep makinesi.
Alright, how do I get this to work?
Pekala, bunu nasıl çalıştırabilirim? Ee, Love Seas altmış beş. Ne diyor? Ay, dur. Ay, tıklayamadım. Bu ne? Dişli. İngiliz anahtarı. Kitap. Bu ne? Oyun, oyuncak mı bu? Bu bizim az önce gördüğümüz oyuncak değil mi? Müzik dis müzik nota pardon. Bir de mürekkep şişesi lazım. Tamam. Bakalım şimdi.
Who put this here?
Bunu buraya kim koydu? Ne bileyim ben, korkmadım zaten. İlk başta başka bir yere bakıyordum. Bu sayılır mı dişliye? Sayılmaz galiba. Burada bir şey var mı? Burada da yok. Tamam. Açılmıyor tabii ki. Açılmıyor. Boeing. Oğlum, buraya geri döndük. Aha. Dişle. Dişle. Tamam, dişliyi aldık. Şimdi diğer eşyaları da taşıyabiliyor muyum acaba elimde? İnşallah taşıyabiliyorumdur. Burası kapalıydı diye hatırlıyorum. Buraya inmeyeceğim. İnmeye gerek yok çünkü. Açılıyor burası. Yürü git. Aha. Bu ne?
Disk bulduk falan falan filan. Hiçbir yerde açılmıyor. Aha. Eşya sandım. Vallahi eşya sandım ya. Bura nere? Çıkış. E çıkalım. Çık çık. Kilitli tabii ki. Hiçbir şey yok.
Looks like they knocked out a wall or two after I left. Guess it took a few people to replace me.
Aha. Şişeyi bulduk. Benim yerime bu kadar insanla mı doldurmaya çalışmışlar gibisine bir şey dedi. Kaç tane eşya kaldı bu arada? Üç tane falan bulduk biz. Oyuncağı bulamadık hala. Ee, O, T, P, T, P. Ben buraya gidiyorum. Yok galiba. Aha, oyuncağı bulduk. Bunun hala ne işe yaradığını anlayamadım. Bak sen orada dur. Gözüm üstünde. Bura. Tamam, kitabı bulamadık. İngiliz anahtarı. Aa, şu köpeğin üstündeki değil mi o? İngiliz anahtarı. Bunu bulduk. Müzik diski buymuş bu arada. Tamam, bunu da koyduk. Kitapla e, İngiliz anahtarı kaldı. İngiliz anahtarını bulalım. Şunu bana yerine koyacağım. Şimdi ka korktum. Kaldı kitap. Kitabı nereden bulacağım? Şuraya bakacağız. Bakalım kitap burada mı? Buradaymış lan.
O I I A I O I I A I.
<laughs> Şu taraf. Aynen öyle. Kitabı da koyduk mu? Tamam.
Now I just need to get the ink flowing somehow. Should be a switch around here somewhere. Then I can start up the main power.
Bunu mu çekeceğiz? Çek diyor bir şeyi. Valve ne oluyor? Bunlarmış bu arada. Kaç kaç kaç. Tamam, öbür vanaları da çevireceğiz. Kaç tane vana oldu bilmiyorum. E, makineye geri dön dedi. O zaman bir tane vana var. Aynen. Çektim. Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağımızı gram bilmiyorum bu arada. Niye mesela? Allah belanı vermeye. Niye kapanıyor? Niye kapanıyor mesela? Mürekkep dolu yerler. Çıkış çıkış. Yes yes. No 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 no. Vana vana vana. Kapat kapat. Dance, danger keep out. Tehlike. Vana vana vana. Çevir çevir çevir. Oğlum bu ne ya? Girebiliyor mu buraya? Girebiliyorum, tamam.
Ha, burada bir şey var mı? Yok. Ne objektif verdin? Balta mı? Balta? Ha bu.
This will definitely come in handy.
Bu ne? Bunun içinde bir şey var mı? Niye? Buraları mı kıracağız? Kır. He. Kır şunu da. Bam. Bana bunu vermeyecektin adamım. What the hell? Oğlum bu ne? Önce şunu içeyim de. Niye böyle sallanıyorum ben acaba? Bununuz. Evet. Bölüm iki.
Oh, my head.
Ah kafam. Ne oluyor? Ee, çıkmanın bir yolunu falan bulmalıyım falan bir şeyler diyor. Ama ben ikinci chapter'ı öbür bölüme bırakıyorum tabii ki. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla video gelmesini istiyorsanız abone olup like atarak bana destek olmayı unutmayın. Ve ya tabii oğlum bunun içinde durma, yine bir şeyler olur falan filan. Ve görüşmek üzere. Bye bye.